Kral Game'den hepinize merhabalar, ben Furkan.
Ben de şu.
Arkadaşlar bugün yanımızda yine Ahmet var. Bir önceki videoda vardı.
Merhaba.
Yani artık MCSG videolarımızın çoğunda olur yani.
Arkadaşlar ben hiçbir şey almadım.
Sadece altın pantolon.
Beyler neredesiniz?
Arkandayım ben.
Gelin.
Gel.
Arkadaşlar bu arada Yusuf'un skin de değişti. Premiumken. Steve'de. Bakın şu Yusuf arkadaşlar.
Lan adam balta aldı. Kaç kaç.
Ay Yusuf yardım et. Heh. Lan yardım et. Takıldım.
Ahmet.
Yusuf ölüyorum ölüyorum gençler, yardım edin, arkaya gelin.
Kılıç buldum. Gelin.
Ha, sıçın ağzına.
Oo. Lan bana ne dalıyor Furkan?
Lan Yusuf. Asıl sen bana vurdun ya baltayla.
Ben vurmadım. Ah.
Bir dakika, ben vurmuşum.
Neyse bir şey olmaz. Yemek lazım bana, bir yemeklik.
Abi iyilik yemek orada bir dörtlük var.
Hı.
Ahmet sende bir yemek barı dolduran yemek var mı?
Bak şu var.
He.
Daha da yok. <laughs> Aşağı gelin.
Neyse o zaman. Ama şu anda 3,5 canım gitti benim.
Bir şey olmaz ya.
Aynen. Sen de doluyor zaten.
Şimdi gitti.
Sıkıntı yok.
Aa. O demir.
Kafalı kaçalım.
Ben sana kılıç şey buldum. Ah. Gel.
Arkadaşlar bu arada hani şey, Ahmet'e hile diyenler varmış. Öyle bir şey yok yani hile. Çünkü biz arada bir ölüyoruz da.
Bakın taktiği öğretiyorum. Şimdi geç şuraya.
Aslan.
Dur. Geçti.
Sen öylece kal. Bir adam sizin yani size vurmak için geliyorsa siz yandan dalacaksınız şu şekilde. Adamın etrafında çember çizeceksiniz.
Gördüğünüz gibi taktik bu. Çember çizeceksin adamın etrafında.
Eğer öyle yaparsanız adamın sizi öldürmesi zor olur.
Yukarıda ses var mıydı?
Dikkat eden varsa ben hep öyle yapıyorum.
Evet zaten yani biz de her zaman değil yani arada bir öldüğümüz de oluyor sonuçta.
Aynen yani biz de o kadar değiliz.
<laughs> Öyle olmaz.
<laughs> Pro yani. Aha kılıç buldum birisine. Alın.
Gerek yok.
Bende balta var.
Alın.
Hani bak kritik bunu.
Ayakkabı at. Ayakkabı.
Bana verdi.
Ayakkabı. <laughs> Ahmet ayakkabı. He Yusuf'muş.
Bana verdi.
Attım ben.
Ha tamam gördüm.
Bana geldi.
Ben de ikinizin skinini karıştırıyorum.
<laughs>
Bir de Ahmet'le skinini değiştirdi arkadaşlar. İşte ona da ben gönderdim. Bir baktım Yusuf da aynısına benzemiş.
Hep aynı ya.
Hayır.
Chestlerden hep aynı şeyler çıkıyor.
Bu arada texture pack'i de editledim arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Güzel yani.
Adam yok ya. 11 kişi kalmış lan.
Chest var şurada.
Atladım ben aşağı, gelin.
Aha ayakkabı.
Aha taş kılıç.
Bak.
Demir de çıktı.
Bende de demir var. Verse atsana. Çubuk var mı bir de?
Al varsa. Al.
Çubuk bir de demir lazım. Buradan çubuk var mı sende?
Aha çubuk buldum Yusuf, çubuk.
Al al.
Çubuk bir de demir.
Adam var içeride. Yukarı tırmanın. Yukarı tırmanın.
Aşağı atla. Neyse.
Neredesiniz? Arkanda adam mı var Yusuf?
Lan arkana gel, arkana gel, arkana gel Furkan.
Geliyorum ben.
Ben de geliyorum, bekle.
Adamla da bak gel.
Durun durun Yusuf, dur Yusuf. Yusuf dur.
Ben alıyorum.
Yusuf çubuk atayım.
At.
Dur arka. O sen mi değil, sen misin ha? Ok da var.
Gel ortaya gidelim, demir kılıç.
Yayın var mı ya? Ay okun var mı?
Adamlar kapışıyor ya.
Oku olan atsın beyler.
Yayın. Okum yok, yayın var.
Okum yok.
Aynen benim de yay var, ok yok.
Birini aldım. Diğerini de aldım.
Kılıç çıktı.
Ha adam yine. Iron kılıç.
Kılıç.
Iron kılıç.
Durun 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 durun.
Ve iron kılıç.
Ah.
Ahmet'e gitti.
Çok süper. Alın taş kılıç attım.
Taş kılıç
Neyse ortaya gidelim hadi. Al Furkan şunu.
bende var.
Al.
Şey var mı? Bir tane daha demiri olan var mı? Yedekten.
Yok.
Var. Bende iki tane var ama istersen. Alın, kim istiyorsa o yapsın.
Al Yusuf'ta vardı zaten iki tane, tamam.
Aynen bende var. Şimdi ortaya gidelim.
Ok, ok olan var mı?
Başka çubuğun var mı Ahmet? Ne?
Al çubuk.
Heh.
Ok.
Yok yok, bizde de yok.
Yok bende de yok işte. Herkeste yay var, ok yok.
Gelin ortaya gidelim.
Aynen gel ortaya.
Anne. Orta nerede ya? Ha şuraya gelin. Yukarı tırmanın. Ha bura. Lan. Ha crafting table. Ha burada.
Var.
Tamam. Ve demir kılıç.
Hadi yapın, bekliyorum ben sizi.
Koru bizi Ahmet.
Zincir ses plate atıyor. Türkçe ve İngilizce karışımı.
Ay.
Aa zincir chestplate.
Adamlar var çabuk. Adam oha full iron set, geri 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 geri.
Adam.
Full iron setti. Aa adamlara doğru koşuyor.
Bekleyin Ben de koşuyorum.
Kapışma var.
Oha 3 kişiler lan.
Yuh bunlar team. Yok lan kapışıyorlar. Kapışıyorlar çabuk. Öldürdü.
Beni de bekleyin ya, hiç adam alamadım. Adam da bırakın.
Kişi kaldı zaten hem de demir.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ölme.
Yusuf seni buslayabilsem buslayacağım. Yusuf çık biraz istersen. Öleceksen kaç.
Yok yarım kalbim gidiyor lan.
Alırsınız bence.
Aynen. Adamın dibindeyiz şu anda sayılır. Bir vursak. Yusuf sana vurayım.
Beni buslayın hadi. Heh. Lan Allah uzağa tırmanın ya.
Ha yemeğim bitti. Yemek Yemek yemek. Hı. Koş abi.
Şurada adamlara dalalım.
Hadi öldü.
Hadi ya.
Lan adam adam Furkan dal.
Şu adam Allah kahretsin. Adam çok pis taktik yaptı. Of.
Hadi yap.
Bana vurdu.
Aldım.
Gel. Ahmet neredesin?
Ahmet bir adam daha geliyor arkandan herhalde. Şu adamı da alsak. Ha, Ahmet o adamı da al. Oh, öleceğim öleceğim öleceğim, yardım edin yardım edin.
Kaçın kaçın kaçın, geliyorum geliyorum.
Ben öldüm. Oh lan yandı itemleri. Al golden apple. Al Furkan.
Ölüyorum ölüyorum ya. Adam geliyor, adam geliyor.
Al çabuk oğlum.
Golden apple var. Al al.
Adam geliyor.
Lan öleceğim. Al golden apple ye.
Yedim yedim.
Al Furkan. Şey al. Al al.
Biriniz bana bir şey atın.
Golden apple attım.
Demir seti.
Attım.
Aa, biri dalıyor. Şu adama dalın gençler. İsterseniz. Benim canım 3,5 kalbim yok, alırım.
Furkan neredesin? Lan.
Adamı kovalıyorum.
Adam gel.
Bir şey olmaz. Adam ezik zaten.
Bir dakika geliyorum.
Furkan bak çok öndesin. Çok öndesin.
Ya oğlum adam ezik diyorum.
Ölmeyin.
Aa, öldürdüm.
Çok.
Itemları al Yusuf yerden. Yusuf itemları al.
Bana iron kafalık atabilir misiniz acaba?
Bakayım. Iron chestplate var, kapalık yok ayrı.
3 tane şeyim var.
Ortaya gelin.
3 tane kılıcım var lan.
Diamond Diamond kılıç yapacağım, gelin.
Sen
Arada bir sesiniz gidiyor.
zincir kask falan ayakkabı falan da var mı demir?
Zincir kask falan mıdır? Ayakkabı demir mi? Yerde bir sürü Yusuf demir item attım ben. Iron kıyafet falan da. Ayakkabı atmadım herhalde.
Aldım. Ayrını aldım da. Sakın söndürme. Demir kılıcı yakıyorum.
Deathmatch lan. Biz kaldık.
Aynen deathmatch.
<laughs> Durun, bir diamond kılıç yapacağım.
Diamond kılıç yapayım. Hayır, diamond
Hiç okunuz yok.
Hemen dalmak yok.
kılıç yapma ya. Böyle kapışalım. Daha eğlenceli olur. Değil mi Yusuf?
Ya hemen dalmayalım ya.
Aynen eşit.
Abi bence yapma iron demir şey elmas kılıç işte. Hepimiz eşit olalım.
Oğlum bak. Hepimiz eşit değiliz şu an, en güçlü sensin.
Bakayım. Yo. Sen de aynısın benimle.
Yok oğlum.
Ha, kapalık olarak. Aynen. Neyse o zaman ilk ya dalak işte birbirimize, bir şey olmaz.
Başlıyoruz o zaman.
Of, sesin senin arada bir sesin şey oluyor. Oha. Oha. Nasıl aldın ya?
Gel. Lan.
Aa, Yusuf da onu öldürdü arkadaşlar.
Öldüm.
Yo.
<laughs>
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.